Hepinize merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılı jandarma ve sahil güvenlik subay astsubay alımları başladı. otuz Aralık iki bin yirmi iki ile on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında başvurunuzu yapabilirsiniz. Şimdi gelelim hem başvuruların detaylarına hem de merak ettiğiniz konulara. Şimdi bununla ilgili dört tane ayrı ayrı kılavuz yayınlandı arkadaşlar. Bu kılavuzların hepsinde de hangi alımla alakalı, e, eğer başvurmak istiyorsanız detaylı şartları yazıyor. Şimdi mesela bu sahil güvenlik astsubay, e, kılavuzu arkadaşlar. Böyle açtığınızda burada alım branşları ve şartları de bir tablo şeklinde yayınlanmış. Bu aynı şekilde subay alımında ayrı şekil, ayrı, e, bir tablo. E, jandarmanın ayrı bir tablosu, subayınınki ve a-, astsubayınkinin ayrı bir tablosu var arkadaşlar. Şimdi gelelim bunları biraz detaylı inceleyelim. Sonra da başka konulara geçeceğiz. Şimdi bakalım buraya. E, burası e, sahil güvenliğin astsubay alımının tablosu arkadaşlar. Şimdi buna başvurmak isteyen arkadaşlar öncelikle branş tercihi yapmalı, tamam mı? Yani güverte sınıfı mı, ikmal mi, bilgi teknolojileri mi yoksa idari, e, branşına mı başvuracaksınız? Tabii bu da sizin kendi sadece isteğinizle olmuyor. Burada kaynak bölümler kısmı var. Burada hangi bölüm mezunlarının hangi branşa başvuru yapabileceği gösteriliyor. Mesela diyelim ki bilgisayar programcılığı ön lisans mezunu iseniz gördüğünüz gibi ikmale başvuru yapamazsınız. Siz sadece bilgi teknolojileri branşına başvuru yapabilirsiniz. Bunda özel şart olarak arkadaşlar iki bin yirmi iki K P S S P doksan üçten minimum altmış puan alma şartı var arkadaşlar. Bunun kontenjanı ise üç tane erkek arkadaşlar. Kadın alımı yok mesela bilgi teknolojilerinde. Şimdi baktığınız bu, e, şeyleri değerlendireceksiniz arkadaşlar. Zaten toplamda altmış yedi erkek, dört kadın, toplamda yetmiş bir kişi alınacak sahil güvenliğin astsubayına. Gelelim sahil güvenliğin subayına arkadaşlar. Subayda da yine branşlar ve kaynak bölümleri yazıyor ve, e, özel şartları da buradaki sütunda yazıyor arkadaşlar. E, mesela örnek veriyorum güverte, e, branşına başvuracak arkadaşlardan K P S S ve ALES istemiyorlar. Ama örnek veriyorum ikmal eğer olacaksanız, ikmal sınıfına başvuru yapmak istiyorsanız hem K P S S hem de ALES istiyor. K P S S'den minimum P doksan üçten altmış beş ve, e, açıkçası burada yılları da yazıyor K P S S'nin. Mesela iki bin yirmi yılındaki K P S S puanınız bir işe yaramıyor. Minimum iki bin yirmi bir ya da iki bin yirmi iki yılındaki bir K P S S P doksan üç puanınızın altmış beşi geçiyor olması lazım. O yüzden bu ince detayları mutlaka inceleyin. Öncelik zaten hangi bölümden mezun olduğunuza bakacaksınız. Sonra o bölümün özel şartlarına bakacaksınız ve başvurunuzu yapacaksınız. Toplam yirmi dokuz tane subay alınacak arkadaşlar. Burada yine önemli bir husustan bahsedeyim. Sahil güvenlik sadece sözleşmeli subay alıyor. Sözleşmeli ve muvazzaf arasındaki fark şudur arkadaşlar. Sözleşmeli mesela İlk sözleşmesini diyelim ki dört yıl e, yaptı. dört yılın sonunda devletle oturuyor, yeni sözleşme imzalıyor. Yani devlet de istemeyebilir, sen de istemeyebilirsin ama devam etmek istiyorsanız ikinizin de e, devam etmeyi istemesi ve başvurularını yapması lazım. Daha sonra devlet sizi birkaç tane teste tabi tutuyor. Ona göre sözleşmenizi yeniliyor ya da yenilemiyor arkadaşlar. Sözleşmeli sürekli emekli olana kadar bir sözleşme imzalaya imzalaya e, meslek hayatını devam ettirmek demek. Ama muvazzaf öyle değil. Muvazzaf kadrolu demek. Yani bir kere girdin mi e, çok değişik bir şey olmadığı sürece e, emekli olana kadar orada çalışabiliyorsunuz. Burada demek istediğim şu: e, sahil güvenlik sözleşmeli alıyor. Yani muvazzaf almıyor. Buna çok dikkat edin çünkü bu da önemli. E, ömrünüz boyunca sözleşmeli olarak e, çalışacaksınız. Tabii ki de mesela sözleşmeliden muvazzaflığa geçiş sınavları var. Bu şekilde ileride geçişler yapabilirsiniz ama e, temelinde ilk alınış e, sebebiniz sözleşmeli olarak alımdır arkadaşlar. Bunu bilin. Neden bunu anlattım? Jandarma hem sözleşmeli hem de e, muvazzaf alımı yapıyor. Şimdi gelelim jandarmayı biraz inceleyelim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi jandarma tablosunda, bu astsubay tablosu arkadaşlar. Baktığımızda şurada sağda e, sözleşmeli yazıyor gördüğünüz gibi. Aşağı biraz daha indiğimizde muvazzaf yazıyor. Gördüğünüz gibi hem sözleşmeli hem muvazzaf alımı yapıyor. Fakat muvazzafı sadece mesela astsubayda sağlık branşından alıyor. Ee, diğer branşları mesela istihdam, muhabere, bunları sözleşmeli olarak alıyor. Yani farkı o yüzden anlamanız önemli. Ee, şimdi yani şunu demek istiyorum. Sağlık branşı gibi mesela e, jandarmanın subayına bakarsak mesela muvazzaflara bakın. Veteriner, hukuk, tabip, diş tabibi ya da sağlık branşları muvazzaf alınıyor. Bunun dışında e, jandarmaya alınan e, branşlarda genelde sözleşmeli. Genelde sözleşmeli subay ve astsubay alma yönünde jandarma ve sahil güvenlik e, komutanlığı arkadaşlar. Şimdi gelelim jandarmanın astsubayının diğer branş ve şartlarına biraz bakalım. Bir de kontenjanlarına bakalım. Mesela branş yazıyor. Jandarma branşı. Şimdi bu jandarma branşına kim başvuru yapabilecek? Ee, en alta indiğinizde arkadaşlar, en alta indiğinizde burada tablolar var gördüğünüz gibi. Tabloların orada da mesela jandarma branşı gördüğünüz gibi şurada istihkamın hemen yanında solunda. Siz eğer bölümünüze bakacaksınız. Bölümünüzü bulacaksınız arkadaşlar. Diyelim ki ben otomasyon ön lisans iki yıllık mezunum. Geleceğim bakacağım. Ben hangilerine başvuru yapıyorum? Ben sadece istihkamın temel istihkam branşına başvuru yapabiliyorum. Jandarmaya e, jandarma ile ilgili özel bir durum var. Herkes başvuru yapabiliyor diyor. Kılavuzda özel bir hane yapmışlar. Onu detaylı inceleriz zaten. Ee, şimdi gelelim tekrar bu tablomuza. Jandarmada e, bin iki yüz yirmi dokuz erkek, yüz seksen altı kadın alımı olacak. E, tabii bir de şehit ve gazi veya e, vazife malulü kontenjanları var. Şehit çocuklarına işte e, vesaire. Onların da miktarları yazıyor. Toplamda bin dört yüz doksan dokuz jandarma branşından personel alınacak. İstihkamdan toplam on bir kişi, muhabereden altmış, ikmalden yirmi dört gibi burada kontenjanları yazıyor. Toplamda bin altı yüz seksen kadın ve erkek, e, astsubay alımı yapılacak arkadaşlar. Bunda K P S S şartı var. Ee, burada da mesela K P S S P üçten iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında minimum altmış puan, e, bir puanınızın olması lazım. E, K P S S P D U. Bu tabi lisans ve ön lisans olmanıza göre hangisiyseniz ona göre puanınıza bakacaksınız arkadaşlar. E, dediğim gibi bu ön lisanstı, şey düzeltiyorum, astsubaydı. Şimdi subaya bakalım, subayın kontenjanlarına. Jandarmada toplamda üç yüz yetmiş iki jandarma branşından alım yapıyor. Diğer branşların da kontenjanları yazıyor. Toplamda kadın ve erkek dört yüz altmış sekiz jandarma subay alınacak arkadaşlar. Bunların da yine, e, şartları burada yazıyor, özel şartları. Bu bir kere zaten K P S S ve ALES iki sınavı da istiyor. Ee, yine, e, bunda sadece lisans olduğu için P doksan üç puanı burada geçerli olmuyor. Sadece P üç puanı geçerli oluyor ve bu da altmış değil altmış beş. Astsubaya göre farkına bakarsanız arkadaşlar, astsubay altmış puan kabul ediyordu ama subay altmış beş puan K P S S'de, e, minimum kabul ediyor ve ALES'te de, e, altmış beş puan yine istiyor arkadaşlar. ALES sınavına birçok arkadaş girmemiş olabilir. E, bu, bunu ama eğer, e, zaten planladıysanız jandarma subay ve astsubay olmayı geçen senelerde de ALES istediğini bilirsiniz ve ona göre hazırlığınızı yapmışsınızdır. Gelelim şimdi bu başvuru kılavuzunun daha şartlarıdır, başvuru aşamalarıdır. Bunlarla ilgili zaten birçok video çekeceğiz. O yüzden kanala abone olursanız bunları kaçırmazsınız. Yine başvuru kılavuzunda önemli bir yer V K ölçüm esasları diye bir bölüm var. E, V K'nizi eğer merak ediyorsanız arkadaşlar, şimdi size bir internet sitemizi göstereceğiz. Burada nereden bunu kontrol edebileceğinize hemen bakabilirsiniz. E, şimdi askeri birlikler nokta com bizim internet sitemiz. Burada şurada hesaplamalar kısmı var arkadaşlar menüde. Şöyle gezdiğinizde hesaplamaların en altında V K'yi hesaplama yazıyor. Görüyor musunuz? Ona tıkladığınız vakit sizi şu şekilde V K'yi, e, hesaplama ta-, yerine götürüyor arkadaşlar. Burada boyunuzu ve kilonuzu, e, girdiğinizde mesela ben gireyim diyelim ki yüz seksen santim yetmiş üç kilo dediğimizde normal V K. Gördüğünüz gibi şurada normal mi, e, hafif zayıf mı, hafif kilolu mu olduğu, e, sizin başvurunuz esnasında önemli olacak. Sizin normal olmanız gerekiyor, tamam mı? Gelip kendinizi buradan test edin. Normal misiniz değil misiniz kontrol edin arkadaşlar. Yine diğer bir husus da, e, şu anda bu iki bin yirmi üç alımlarına, e, başvuru yapabiliyor musunuz? Onu kontrol etmek isterseniz, e, bunun için de yine internet sitesinde burada aşağıda aday değerlendirme puanı hesaplama. Bu butona tıklıyorsunuz. Butona tıkladığınızda sizi şu şekilde bir panele götürüyor arkadaşlar. Bu panelde gördüğünüz gibi mesela subay. Subay alımlarında siz neye şu anda başvuracaksınız? Jandarma subaya, doğru mu mesela?
Başvuru şartlarını kontrol et. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu sizi SUEM'in şu şekilde bir sayfasına götürüyor arkadaşlar. Buradan şimdi yılımızı seçelim. iki bin yirmi üç yılında ben başvuru yapmak istiyorum. Doğru mu? İleri diyorum. E, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı mısınız? Evet diyorum. Ondan sonra lisans mezunuyum. Mezuniyetinizi seçiyorsunuz. Doğum tarihinizi giriyorsunuz. Diyelim ki ben bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum. Bu şekilde seçtim. İleri diyorum. K P S S lisanstı zaten. Ona göre lisans puanımı girmem lazım. K P S S puan yılınız, K P S S puan yılımı seçiyorum buradan. iki bin yirmi bir ya da iki bin yirmi iki olabilirdi hatırlıyorsanız. Diyelim ki iki bin yirmi iki puanımı giriyorum. Minimum altmış beş mesela, e, oluyordu. Onu mesela diyelim ki seksen dokuz K P S S puanım var. İleri diyorum. Burada ALES puanımı istiyor. ALES puanımı giriyorum. Diyelim ki seksen dört. İleri diyorum. E, cinsiyetimi seçiyorum. Kadın ya da erkek. İleri diyorum. Do-, daha sonra boy ve kilo değerlerimi giriyorum. Diyelim ki bir seksen üç, kiloda yetmiş üç olsun ya da yetmiş dört olsun. Evet, istihdam durumu. Burada işte şuraları okuyun. Şartlara uyuyor musunuz? Evet, uyuyorum. E, adli sicille ilgili kısıtısı okuyun. Şartlara uyuyor musunuz? Evet, uyuyorum. E, burada yine bu bölümü okuyun. Eğer şartlara uyuyorsanız evet deyin. Daha sonra gördüğünüz gibi ben iki bin yirmi üç SUEM alımlarına demek ki başvuru yapabiliyorum. Gidip resmi sitesinde Jandarma Pertem'den gidip resmi sitesinde başvurumu yapabilirim arkadaşlar. Gidin başvurunuzu yapın. Bu videoyu da beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.